Bu işkence yöntemi çoğunlukla Almanlar tarafından kullanılırdı. Eğer bir asker kaçmaya kalkışırsa bacaklarına ağır demir zincirler bağlarlar ve diğer ucunu büyük bir taşın içine derinlemesine sabitlerlerdi. Yoldaşları ona birkaç mermi ve biraz yiyecek verir, tek bir katı emirle bırakırlardı. "Burada kal ve Sovyet askerlerini durdur." Arkadaşları ayrılır ayrılmaz asker keskin nişancı tüfeğini aldı ve mermileri doldurmaya başladı. Ama nişan almaya hazır olduğunda yoldaşları çoktan ormanın içinde kaybolmuştu. Şimdi ilk görevi zincirden kurtulmaktı. Telaşla zincire nişan aldı ve ateş etti. Gürültülü bir patlama yankılandı. Bacağına şiddetli bir acı saplandı fakat zincir çok kalındı. Hiç çatlamadı bile. Başka bir yol bulmak zorundaydı. Çantasını karıştırırken eski bir gözlük buldu. Aklına bir fikir geldi. Bıçağıyla dikkatlice iki camı çıkardı. Sonra bir çam dalını kırıp reçinesini kazıdı. Reçineyi yumuşatmak için çiğnedi ve camları onunla yapıştırdı. Sonra aralarına küçük bir çubuk yerleştirdi. İçine biraz su koydu ve basit bir büyüteç yaptı. Taşın içine çakılmış demir kazığın üzerine yosun koydu ve büyüteçten güneş ışığını odakladı. Birkaç dakika içinde yosun tutuştu. Asker hemen kuru odun topladı ve ateşi büyüttü. Odun kül olunca sıcak taşın üzerine soğuk su döktü. Ani sıcaklık değişimi çatlaklar oluşturdu. Kazığı çekmeye çalıştı ama hala derindeydi. Pes etmedi ve işlemi tekrar tekrar yaptı. Yavaş yavaş kazık gevşemeye başladı ve taşta bir delik oluştu. Öğle vakti konserve yemeğini yerken aniden bir motor sesi duydu. Hemen tüfeğini kaptı ve geçen bir Sovyet askeri kamyonu gördü. Henüz kimse onu fark etmemişti ama tehlike yakındı. Odunu tükeniyordu, yiyeceği neredeyse bitmişti ve kovada sadece bir bardak su kalmıştı. O